Selamünaleyküm arkadaşlar. Ortaköy Büyükyayla'dayız. Yıllardan beri yaylalarda ezan okutturmak için hayallerimiz vardı. Bu hayallerimizi gerçekleştirmemiz için yaylamızda elektrik olması şarttı. Ama sağ olsun İtimat Elektronik sahibi Musa kardeşimiz buna bir çözüm yolu buldu. Bu bizim cihazımız. Elektrik yok. Bu bizim cihazımız. Burada kablolarımız vardır. Usta hoparlörümüz ve güneş panelimiz vardır. Elektrik olmayan yaylada şu anda inşallah ezanı Muhammedi'yi okutturacağız. İlk önce Ortaköy Düganalar Mahallesi'ndeki yaylada okutturduk. İkinci yaylamız Büyük Yayladır. İnşallah ezana 1-2 dakikamız var. Ezanı dinleyeceğiz. Evet, ezanı Muhammediye başladı. Yalçın Hocam, bu güneş panelimiz, bu hoparlörümüz şu anda elektrik olmayan yaylada ezanı Muhammedi okunuyor. Mevlam emeği geçenlerden razı olsun.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول.
Almazsa kes, sonunu kes.